Özlemek mi daha zor, beklemek mi? Bilmiyorum ama ikisi bir araya gelince nefes bile aldırmıyor insana. Özlemek mi daha zor, beklemek mi? Bilmiyorum ama ikisi bir araya gelince nefes bile aldırmıyor insana. Özlemek mi daha zor, beklemek mi? Bilmiyorum ama ikisi bir araya gelince nefes bile aldırmıyor insana. Özlemek mi daha zor, beklemek mi? Bilmiyorum ama ikisi bir araya gelince nefes bile aldırmıyor insana. Özlemek mi daha zor?